Arkadaşlar iyi akşamlar. Aslında video yapmayacaktım. Bugünkü kararım o şekildeydi ama yürüyüşe çıkmışken bir şey beni tuşa bastırttı ve <laughs> bir şekilde videonun içerisinde buldum kendimi. Ee, ne bileyim vakit sıkıştı falan. Bugün öyle kafamda kurgulamamıştım yani. Bir yürüyüp geleyim dedim. Ama tam yürüyüşümü bitirirken dedim ya hadi bir kısa video yapıverelim. Günü bir toparlayalım, yine de bir özet video yapalım. Aurora'da e, gazımızı, yağımızı, suyumuzu doldurup devam ediyoruz. Bu güncellememizin, e, yükseltmelerimizin seviye yedi sekize geldik. O sanırım bir iki gün içerisinde bitiyor. on dokuzunda bitiyor. on dokuzunda artık onu bir üst seviye yükselterek devam ediyoruz. Gazlarını her fırsatta doldurun arkadaşlar. Bu aralar bakımlar biraz fazla oluyor. O bakım olduğu zaman tabii uygulamaya giremiyorsunuz. Kazancınız boşuna gitmesin. Bu şekilde yükselterek devam ediyoruz. Aurora'nın bir fiyatına hemen bakıverelim. Ee, en aşağıda elli iki, yani ellinin üstüne altmış. O, o zaman yüzde kaç oluyordu? Kesinti altmış mı oluyordu? kırk mı oluyordu? Neyse. Hala bence harcamak için çok fazla bir, bir, bir kesinti. Ben ne yapıyorum? Şu an ben harcama yapmıyorum. Seviyesini bir tanesini yükseltiyorum. Diğerlerini bekletiyorum. Ee, Aurora'nın durumuna göre bakacağız artık. Ağustos'un on beşi gibi bir tarih söylenmişti. En azından bire uğramazsa bile belki sıfır yetmiş sıfır seksen olursa yüzde yirmi otuz kesintilerle çektiğimiz anda neredeyse hesapladığınız zaman arkadaşlar, tabii o zamana kadar birikenle beraber yarısından fazlasını kurtarmış oluyoruz. Böyle bir durumdayken bilmiyorum tabii sizin kararınız, daha da düşer mi? Yani şu saatten sonra daha da düşerse zaten dükkanı kapatıp gitmeleri lazım. altmış beşlerden ellilere, elli küsürlere düştü. Kesintileriyle beraber hesaplarsan belki de otuza yirmiye düştü normal satıyor olsaydık. Öyle düşünün. Ee, birçok uygulamada bu tip şeyler oluyor arkadaşlar zaman zaman. Önce bir böyle uygulamayı tabii bu şartlarda olsa daha az kişi gelecekken daha büyük karlarla önce insanlar heves ediyor, giriyor ve sonra da kesintiler biraz azalarak azalarak içerideki insanları tutmaya çalışarak yeni kullanıcılar da eklemeye çalışarak bu şekilde devam ediyor. Bu uygulamada bir jeneratör vereceğimizi söyledik. Şu elli beş mini olanlardan vereceğiz. Bir iki tane de robot vereceğiz. Onları çekiliş videosunu kısaca bugün yarın yapabilirsem artık, tabii birkaç gündür size söylüyorum ama onları yapıp çekilişini başlatacağız. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Ee, bir tanesini birçok elemanınız varsa, N F T'niz varsa bir tanesini en azından on beşe yükseltmenizi tavsiye edebilirim. En azından harcamıyorsun, çekmiyorsun da. Değeri orada duracağına. Sonuçta şunun da kazancı artıyor değil mi? Seviye yükseltiyorsun ve kazancı artmaya devam ediyor. Belki onu yükselttikten sonra diğerlerini de yükseltirim. Parayı bu şekilde ben harcamayı düşünüyorum. Çünkü A V R olarak biriktirmeye devam ediyor. Bu kadar vergi kesinti vermektense elemanlarım yükselsin, kazancı artsın. Bakarsanız gün gelir devran döner. Avrora birin üstüne düş-, çıkarsa hem jeneratörüm değerlenmiş olur, hem kazandığım miktarı arttırdım ben bu süreçte, hem kesintiye uğratmadım, harcamadım yani parayı. Bu şekilde gidiyoruz. Ha, Aurora'nın bir güncellemesi başka bir olay. Önemli bir haber bence. Lbank kripto borsasında listelenecek olması.
Ee, ben uygulamaya kayıt oldum. Fena değil arkadaşlar. Çalışıyor. Bir kimlik doğrulaması istiyor. Kimliğin fotoğrafını çekiyorsun. Ön arka. Bir de selfie istiyor. Ve kayıt olabiliyorsun. Videonun açıklamalarına bırakıyorum kayıt linkini. En azından referanslı olalım ki işte ne bileyim ileride bir etkinlik olur, bir şey olur. Biz de deriz ki kardeşim bak bu adamlar bizim referansımızla geldi. O yüzden aşağıya link bırakıyorum. Kod da bırakıyorum. Ee, tıklayınca herhalde sizi uygulamaya götürecek. Sadece uygulamayı indirdiyseniz de kodu da var. O kodu da yazarak kayıt olabilirsiniz. Ee, en azından işte A V R alıp satarken bizi MetaMask'tan, cüzdandan, cart curt şu şeylerden kurtarırsa iyi olur diye düşünüyorum. Ya en azından fiyatını görürsün. Belki oradan ekstra alırsın. Belki oraya gönderip satarsın. Bir şeyler yaparsın. Güzel. Araştırdım, bir fena bir şey değil. on dört on beşinci sıralarda borsalar listesinde. Hacmi eh diğerleriyle belki çok yarışamaz ama fena değil. Sistem çalışıyor. Alınıyor, satılıyor. Fena bir uygulama gibi gelmedi bana. Binance'a benziyor zaten arayüzü. Bunu söylemiş olduk. Telegram grubunda, anonslarında bakabiliriz. İşte projeneratörden bahsetmiş. Kaç bin tane üye olduğundan bahsetmiş. Tabii üye sayısıyla bu iş belki kıyaslanamayabilir. Bir sürü üye ama ne bileyim kimse almazsa veya kimse uygulamayı kullanmazsa, bir kere üye olup çıktıysa bir işe yaramaz. Aktif kullanıcı sayısı bizim için önemli. Jeneratör alanlar önemli. Ne bileyim oyun içerisine para yatıranlar, çekenler, trafik önemli. Ama sonuçta rakamda bir ölçüttür deyip on sekiz bin olduğunu söylemiş. Şimdi bu borsanın özet, Lbank'tan bir özet geçelim. bir buçuk milyon dolar üzerinde toplam günlük hacim diyor. CoinMarketCap'te uluslararası borsa sıralamasında on dördüncü sırada. sekiz milyondan fazla kullanıcı. sekiz yıldan ben de baktım iki bin on beşte falan açılmış herhalde. Ee, süredir başarıyla faaliyet gösteriyor. Sosyal medyada altı yüz elli binden. Yani var, Twitter'da falan şeyi var. Ee, yani güven sorunu yok belli ki. Zaten bizim de çok fazla işimiz yok. A V R alalım, satalım falan. Göndermemiz gerekirse bakalım, fiyatlarına bakalım. O şekilde. Aurora'da durum bu arkadaşlar. Geçiyorum Aurora'yı. Fazla uzun bir video olmasını istemiyorum. Ee, başka söyleyeceğim bir şey yok. Lbank'ı söyledik. Linkten kayıt olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka? Stepn'de yürüyüşümüz bitmiş miydi? Bitti. dört nokta on bir ondan kazanmışız. Yine arka plana atmıştım bunu da, bir işim vardı ona bakarken. Ee, arka planda çalışınca tabi biraz daha az kazandırıyor. dört nokta on bir almışız. Geç. Walken hayvancımıza da bir güncelleme geldi. Şu cüzdanların arasına bir de U S D T geldi. Hadi oğlum. iki bin dört pardon. O bizim gemlerimizdi. E, dolar e, cüzdanını tabi kullanılabilir mi? Evet. Ama buraya U S D T göndermek bizim işimize pek yarar mı bilmiyorum. İstersen kullanabilirsin. Ee, uygulamanın eksiklerinden birisi bunun içerisinde exchange olsa ben buraya direkt U S D T göndersem. Bunun içinde Walken'a çevirsem, Walken'dan U S D T'ye çevirsem falan güzel olur. Belki onu ilerleyen zamanlarda ekleyebilirler.
Bunu şimdi Walken Runner uygulamasında bir etkinlik var bildiğim kadarıyla. İşte elli dolar, yüz dolar, bin dolar falan mı ne bir ödüller var. Daha doğrusu yüz, yüz dolar, beş yüz dolar, bir de bin dolar herhalde. Fena ödüller gibi gözükmüyor. Ben onu Walken Runner kullanmadığım için çok araştırmadım ama biliyorum ki sizden de kullananlar beni de etiketliyorsunuz bazen. İşte orada reklam mı izliyorsun, ne belirli bir yarışmaya yapıyorsun da o çekilişe hak kazanıyorsun. Oradaki ödül de U S D T olacağı için sana da buraya gönderebilmesi için böyle bir cüzdan etkinliği geldiğini ve bazı hataların düzeltildiği ile ilgili bir Walken'ın e, anons şeyinde, nerede o? Ben mi göremiyorum? Globalde değil de Walken'ın anons şeyini ben mi göremiyorum ya? Neyse ya, işte videoyu uzatmayalım. Orada bahsediyor güncelleme ile ilgili bazı hataların düzeltildiğinden, işte ne bileyim on bin adımla ilgili bir hata varmış herhalde, onun düzeltildiğinden, birkaç e, düzeltmelerle beraber son güncelleme geldi, ondan bahsediyor. Başka fiyatlara bir hızlıca bakıverelim. Walken'ın aması olacak. Yani C E O'su gelip soruları falan cevaplayacak. Onu kaçırmazsak on dokuz Mayıs mıydı? on yedi Mayıs mıydı ne? Ee, bir daha bakarız ona. Bir hatırlatma şeyi kuralım ona. Birkaç soru sorabiliriz belki de. Sizler de sorabilirsiniz tabii. E, ne oluyor? Ne, ne bitiyor yani? Neden bu Walken'ın değeri düşüyor? Temelde en büyük soracağımız soru bu. Bu uygulamaya bakıyorsun, işler yolunda gidiyor. E, geliştirmelere bakıyorsun, sürekli bir şeyler, hatalar düzeltiliyor. Ekip uğraşıyor, borsalarda listeleniyor falan ama Walken neden düşüyor? Bence en önemli soru bu. iki bin dört yüz seksenlerde falan bence hala ucuz. iki bin dört yüzlerden falan alınabilir. Bakarsınız Walken düzelirse satılabilir. En kötü ihtimalle kullanabilirsin. Walken'ın değeri ne oldu? Biraz toparlamış gibiydi. Yine düşmeye devam ediyor. Bu iyi değil. Bu düşüş iyi değil. Bizim son çizdiğimiz çizginin altına çizgi bile çizmemişiz biz ki oraları artık bayağı şey yapmış. Bu kötü bir gidişat. Sebebi ne ola acaba? Bilmiyorum. Dün biraz hareketlerini inceledim. Çok öyle ekstrem bir hareketler görmedim. yüzde yetmiş küsürleri falan herhalde oyun sahibinde, yanlış hatırlamıyorsam. Yine yüzde on iki bir hesap var. O, o da oyun sahibiyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Onun dışında kullanıcıda çok bir şey yok. Yani oyunun sahibi bunu isterse istediği noktaya taşıyabilir gibi gözüküyor. Bakalım artık, bakacağız. Ee, bizim durumumuz ne? Bizim elemanlarımız duruyor. Hatta enerjilerimiz bazıları üç olmuş. Demek ki ben yarışalı bir dört beş saat olmuş. Enerjilerimizi bitireceğiz. Harcıyoruz arkadaşlar. Artık şu an çok yapacağımız bir şey yok. Elinizde Walken varsa bilmiyorum artık daha düşer mi düşmez mi yükselir mi? Ben sanki dün mü hatırlıyorum. otuzların üzerinde değil miydi? Bir böyle toparladı falan bir şeyler oldu. Sonra tekrar düşüyor bir şeyler. Satabilirsin, alabilirsin. Bizim otuz dolarımız varmış. yirmi dört tane de catlet'ımız mı var? Şuradan bakalım ona da.
Bu rakamlar bilmiyorum. Satmak için pek işimize gelmiyor yani böyle ama daha da düşebilir mi diye kısmen elinizde çok varsa belki bir miktar satılabilir. Tabii insanlar sattıkça birbirinden görüp panik oldukça da bir fiyat düşüşü oluyor. Onun da etkisi var. yirmi dört tane varmış. iki üç tane sekizimiz var. iki tane on ikiye yükselttiğimiz var. Onu nerede görebiliriz? Şuradan yarış dediğimiz zaman bakın. Hatta birisi nadir olduğu için altı kere doluyor bunun enerjisi. Güzel. Bunlarla ben gidiyorum. Çabuk birikiyor yani. Böyle çok eleman olduğu zaman Walken bazında bir şekilde hızlıca birikiyor. Bak bin Walken'a hemen çıkmışım. Bunun çekilişimiz vardı arkadaşlar. Ne zaman? on dokuz Mayıs'ta demiştik. Cuma günü oluyor herhalde. Bugün salı mı? Çarşamba mı? Çarşamba bugün. Ona katılmayı unutmayın. Twitter'dan paylaşıyoruz zaten bunları. Ee, şu Legend of Constellation oyunu biraz sonra bahsederiz de. Orada eğitim videoları yapmayı istiyorum arkadaşlar. Kısa kısa. Para nasıl yatırılır, nasıl çekilir? Bu aralar çok fazla ilgi var o, o uygulamaya. Bilmiyorum neden öyle oldu. Ee, sanırım Avrora'da falan bu kesintiler geldi. İnsanlar başka bir uygulama istiyor. O yüzden oraya, orayı çok soruyorsunuz. Ben de e, nasıl yapılır videoları, işte para yatırma, çekme, kazanma, yıldız yükseltme gibi detaylar var. on tane falan video yapsak kısa kısa yeter. Yeni gelen adama bir soru sorduğu zaman şunu izleyiver deriz. Bu iş böyle olur. Burada o videoları yapmaya çalışırken yanlışlıkla hemen çeke tıklamışım ve bakın elli dolarımız hemen gelmiş. İlk çekerken bir onay istiyor. Bakıyor sen e, güvenlikli mi, her şey doğru mu diye. O onay yaptıktan sonra artık tıkır tıkır kendin çekebiliyorsun ve bir iki dakika içinde geldi. Onu atmışım. Binance'ın bir şeyi varmış. Ben de retweetledim ama bunu ben de yapamadım. Onu da yapmam lazım. Çok bir şey değil ama bakarız. Çekilişe katılmayı unutmayın. Evet, çekiliş tweetimiz bu. yirmi üç kişi katılmış. Ben bunları hiç hatırlatamadım. Boş ver. Takip eden katılsın. yirmi kişi. Kazanma şansınız daha da yüksek. Zorla para kazandıracağız diye bir şey yok değil mi arkadaşlar? Tamam, başka? Walken'ın KuCoin'de listelenme tweet'i. Bütün haftanın görevlerini yapıp bize bir şey vermediği Walken'ın yüzüne tokat gibi çarptığımız görselimiz. Ee, bu mesela Legend of Constellation'da eleman aldığın zaman yatırdığın paranın yüzde beşini de geri veriyor falan. Böyle detaylar var. Güzel. Ee, bir şeyler bir şeyler bir şeyler. Bir de Legend of Constellation'ın çekiliş tweet'i atmıştık. O da araya kaynadı gitti. Ona da doğru düzgün katılım olmadı. Onu da bir güncelleyeceğiz mi? Ne yapacağız? Ya hiç yapmayacağız. Biz yedi sekiz kişi ancak katıldı herhalde. Ee, onu ekip kabul etmeyebilir. Şimdi başka şeye geçelim. Legend of Constellation'a geçelim. Biz burada en son ne yaptık? Cassiopeia ablamızın dört yıldızını aldık altı yüz dolara. altı yüz dolara aldık. Şimdi yeni bir yıldız daha geldi. bin beş yüz dolar. bin beş yüz dolarlık olan arkadaşlar hayvani bir kazancı var. altı bin dolar yapıyor altı ayda. Yani altı ayda dört x.
Bu sizin dikkatinizi çekti. Tabii ki bizim de çekti. Sonra dedik ki kardeşim bak hatta kazancımız gelmiş. Bunları da almamışız. Ne kadar alıyormuşuz? Al bakalım. yirmi üç nokta elli iki A S T R aldık. Sonra e, tarlamızda durum ne? Bunlar da açılmış. Bunun saati gelmiş mi ya? sıfır yetmiş iki buradan aldık. E, altı buradan şey, bu oyunun kendi ödülü. Falan filan. Şunu bir de gönderi vereyim. Oha yedi nokta iki. Hepsini buraya yatırmışız demek ki paralı karakterleri. Şunun birine yine basalım gitsin. Altılık isteyen var mı? Şuraya. Hepsini bas. Şuna da geri kalanını bas. Yani isterseniz sadece para alanları da dağıtabilirsiniz ama diğerleri de oyun içi karakter şeyler veriyor. Video uzamasın diye ben öyle yaptım. Neyse. Şimdi bakın yukarıda otuz bir A S T R'miz hemen oldu. Yukarıda da seksen dört var. Bir de bugün yanlışlıkla çektiğimi gösterdim size. yüz elli dolar civarı hemen bir iki verdi. Güzel birikiyor burada ya. Bakın doksan üç dolar şimdiden oldu. Bir de az önce kaç gösterdim size? elli dolar civarı gösterdim değil mi? elli bir doları bir deneyeyim dedim. Çünkü elli doların üstüne çektiğiniz zaman kesintisi daha az oluyor. Onun çekme şeyleri yazıyor zaten. Onları da anlatmıştık. Ee, neyse o parayı da ya geri göndeririz. Bakalım. Şimdi bin beş yüz burada en çok sorulan soru arkadaşlar. Abi bu uygulama ne kadar güvenilir bak. Bizim paramız var. Yatıralım mı yatırmayalım mı? Alalım mı almayalım mı? Dostlar ne kadar güvenilir sorusunun cevabı bende yok. Bana sorarsan yarın kapatabilir mi? Evet. Kapatır mı? Bilmem. Ee, biz ne zamandır oynuyoruz? İşte siz daha iyi biliyorsunuz. İlk videomuza bakın bir buçuk ayı geçti mi? İki ay falan oldu mu? Şimdi bin beş yüzlüğü alıyorsun, aylık sana otuz dolar kazandırıyor. Pardon şey günlük. Aylık dokuz yüz dolar. Oha bin beş yüz yatırıyorum. Aylık dokuz yüz, bir buçuk ay. Hadi diyelim iki ayda amorti ediyor. E sonra dört ay, dört ay kazandırıyor. Yani bu oran çok fazla. Beni korkutan bu. Bu kadar. Birçok insan bunu aldığı zaman nasıl bunun parasını ödeyeceksin sorusu. Paraları alıp alıp sonra hoppala ve de cuppala deyip kaybolup gitmeyesin. Olabilir mi? Olabilir. Ama amorti süresi çok kısa. Zaten bu tip oyunları biliyorsunuz. İlk girenler kazanır. Yani bu riski alıyorsan, Telegram grubumuz da var burada. Az önce oraya da bir ses kaydı atarak bahsettim. Ee, bu uygulamaya öncelikle bir kayıt olup, benim aşağıda açıklamalarda linkim var. Oradan kayıt olup Telegram grubuna da girip e, ciddiye alıyorsanız bunu bir girmeniz lazım bu olaya. Burada ses kaydı atıyoruz, görüntü atıyoruz, dosyalar paylaşıyoruz, bilgilendirme yapıyoruz. Ekipten abilerimiz de var. Ve e, süreci bu şekilde de takip ediyoruz. Sizin sorunuz şu. Abi patlarsa ne olacak? Patlarsa patlar. İlk girenler genelde mesela bir buçuk aya patlar mı uygulama? Bilmiyorum. O yüzden benim param olsa kendim için söylüyorum bak. bin beş yüz dolarlık olanı hemen almayı düşünüyorum. Çünkü Ee, ilerleyen zamanlarda ne oluyor? Mesela Avrora'da ne oldu? İyi bir kazanç. Hatta onun kazancı dört beş ayda amortiydi. O bile iyiydi. Sonra iki üç ay sonra biz amortimize yaklaştığımız zaman tak ne oldu? Kesintiler geldi ve para çekemez hale geldik. Çekebiliriz de kesinti olduğu için çekmiyoruz. Bunda da öyle bir şey olabilir mi? Büyük ihtimalle olacak. Çünkü atıyorum abi yüz tane bin tane adam bin beş yüzlüğü aldığı zaman diğerlerinde de kar oranı fazla ama onlarda rakam az, tamam mı? yüz dolar alıyorsun, atıyorum yüz elli dolar veriyor sana. Bunu da altı aya yaydığı zaman adam bunu çevirebilir. Ama bin beş yüz dolarlık olanı aldın. Adam sana günlük otuz dolar veriyor abi. Aylık dokuz yüz veriyor. Bir buçuk ayda bin üç yüz bin beş yüz veriyor. Hadi tamam iki ay diyelim. iki ayda sana paranı kazandırıyor. E dört ay daha kar, artık sen kârdasın. E senin gibi bir sürü adam varsa dört ay boyunca cebinden ödeyecek. E ne, nereden gelecek bu para? O kadar çalıştırıp arttırabilir mi o parayı? Sanmam. Abi parayı çeviremiyoruz falan deyip Jortingen olabilir. Burada ben de bugün ekibi biraz sıkıştırmaya çalıştım. Hemen bir su içelim. Kardeşim bu parayı siz nasıl çevireceksiniz ya dedim. Bak burada çok fazla bir oran var. Bir buçuk ayda amorti süresi olur mu dedim. Sonra ne olacak bu? E, nasıl ödeyeceksiniz falan. Genel olarak verilen cevap şu. A S T R'nin borsalarda listelenme durumu var. Tabi bu bahsettiğim iki bin yirmi dördün bahar ayındaymış. Ya biz o zamana kadar oyunun tanıtımını yapıyoruz. İşte, e, yeni kullanıcı çekiyoruz. Fazla kazandırıyoruz. Bu ilerleyen zamanda azalabilir. A S T R'nin değeri borsa, borsada listelendiği zaman çok artabilir. Biz buradan çok kar elde edebiliriz falan gibi böyle uzun vadeli sanki konuşuyorlar ama bizim konuştuğumuz insanlar da oradaki atıyorum bir müdür, yönetici bir şeyler falan. Ve ne olabilir? Onların da bilmediği veya işlerin gerçekten yolunda gitmediği. Mesela A S T R'yi listeleyemedin diyelim. O zaman bunların bütün planları suya düşer ve kapatıp giderler, başka bir çareleri kalmaz. Ama biz zaten o kadar uzun vadesinde değiliz. Biz bin beş yüzlüğü alsak mesela bizi bir buçuk ay hatta bir ay bile idare etse herhalde bir aya da kapanmaz diye düşünüyorum. Zaten bir ayda sana dokuz yüz dolar kazandırıyor. E, altı yüz dolar da riske etmiş olursun. Ama bir ay çok kısa bir süre değil mi? Bilmiyorum, bana öyle geliyor. Bir ayda hemen herhalde adamların amacı para toplamak bile olsa bir ayda o parayı toplayabilirler mi? Şöyle bir ay, bir buçuk ay, iki ay. Zaten iki ayda biz paramızı fazla fazla almış oluyoruz. dokuz yüz dokuz, bin sekiz yüz almış oluyoruz. Diğer alttan gelenler de var. Onlar da yaşamaya devam ediyor. Abi ben konuyu hiç bilmiyorum diyorsan uzun bir videomuz var. Ve şu kısa kısa çekeceğim videolarla da süreci daha da basitleştireceğiz. Para yatırmayı mı merak ediyorsun? Direkt onu izleyeceksin. Bir dakikalık video. Çekmeyi mi merak ediyorsun? Onu izleyeceksin. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Burada önemli olan kayıt olacaksanız bizim kayıt linkimizde kayıt olun. Bizim Telegram grubumuza katılın ki e, biz bir sıkıntı olursa en azından, tabi adam dükkanı kapatıp giderse hiçbir şey yapamayız. O ayrı mesele ama en azından oyun içerisindeki sorunlarınız olursa yardımcı olmaya çalışırız ki oluruz. Gruptaki arkadaşlarımız da biliyorlar. Ekibe yönlendiriyoruz. Bizler bir şeyler söylüyoruz. Kendi aranızda yardımcı oluyorsunuz ve bu şekilde ilerliyoruz. Para çabuk birikiyor mu? Birikiyor. Çekiliyor mu? Çekiliyor. Yatırılıyor mu? Yatırılıyor. Sistem çalışıyor mu? Evet. Adamlar cevap veriyor mu? Veriyor. Birçok kişi var mı çalışan? Var. Ee, geçenlerde İstanbul'da yine bir parti yapmışlar ve Orada yetkililerle muhatap oluyorsun yani. Hani şey değil. Kim olduğunu bilmezsin, hani ne olduğunu bilmezsin, öyle oyunlarda denedik ya zamanında. Bu öyle değil. En azından karşında muhatap var. Kim olduğu belli. Parti yapıyor, seni çağırıyor, davet ediyor. O tabi biraz belki o üst düzeydeki ilk kullanıcılar için olabilir ama ilerleyen zamanlarda herkesle olacaklarını söylüyorlar. Bu, bu tip buluşmaların falan. Neyse dostlar, bu oyun bizi biraz oyalayacak gibi. Buraya bir eğilmemiz gerekiyor. Riskli mi? Evet. Ama bu iş böyle yani. Şimdi nasıl olacak? Para yatırmayacaksın. Bir risk almayacaksın ve bir şekilde para bol bir şekilde gelecek. Öyle olsa zaten herkes parayı bulurdu değil mi? Sen burada ne yapıyorsun? Bir risk alıyorsun. Patlayabilir misin? Bir ihtimaldir. Patladık mı zamanında bazı uygulamalarda? Evet. Kazandık mı bazılarında? Evet. İşte o, o riski almakla iş bitiyor. Burada dikkat edeceğin, atıyorum bin beş yüz dolar mesela, ben kendim için konuşayım. Şu an el, direkt cebimde yok ama bulabilirim. Yatırırsam oraya e, giderse şöyle bir düşünürüm. Ulan bin beş yüz dolar da gitti derim. Bu kadar beni bu kadar üzer. Bu senin için belki yüz dolar seni bu kadar üzer. Ama atıyorum çok bir para senin için, o topladın topladın yıllarca biriktirdin. Bir elindeki para götürdün yatırdın. Hepsini alayım dedim falan. Gitti diyelim, adam dükkanı kapattı. Ve sen çok üzüleceksen olmaz. O parayla olmaz. Borç parayla olmaz. Emanetle olmaz. Ortak olmaz. Annenden babandan istedin. Olmaz olmaz olmaz. Tamam. Anlatabildiğimi düşünüyorum. Geçiyorum bunu artık. Başka? Walken çarkını markını çevirdim. Çarkına tükürdüğümün Walken'ı yine doğru düzgün bir şeyler verdi mi? Ve çevirmedim mi yoksa? Ha, çevirmemişim ya. Şimdi videoyu uzatmayayım. Ben çeviririm arkadaşlar. Lootbox çıkarsa da size ödül veriyoruz dedik. Ee, bir beş yüz Walken yine arkadaşlarımıza göndeririz. Onu unutmayalım ama. Ben bugün çevirdim gibi hatırlıyordum. O dün çevirmişim demek ki. Başka? Piyasalara bakıp bitirelim mi? Meeet uygulamasını artık kullanmıyorum ama benim N F T'nin bir tanesi satılmış. Şuradan bir ışığımızı açalım. Araba geliyor karanlıkta. Ee, sıfır virgül sıfır beş B N B'ye mi satılmış? Öyle bir şey. Ee, şunu bir değişime göre sıra, değişime göre sıralayalım. Tamam. Aurora'mız başı çekiyor. Ey Avrora falan dedik. Hemen yükseldi. İstanbul borsası dört bin altı yüzlerde. G M T hayvancımız yirmi yedi doksan üçlerde. Bizim buradaki karımız yüz doları buldu mu ya? Şuradan bin beş yüz dolar bulursak Legend of Constellation'ı atıyoruz arkadaşlar. O kadar olması için bunun kaça gitmesi lazım? seksen altı dolar falanmış. Bugün baktığımda yüz doları geçmişti. yüz, yüz iki yüz üç dolar falandı. sıfır yirmi yediymiş şu an fiyatı. Bu yirmi sekizi geçmişti bugün. Demek ki bu otuz beş falan olursa bin dolar olur herhalde. beş x ya burası. Neyse, bu böyle gidiyor kendi kafasına göre. Başka? Sterlin hayvancımız yirmi beşlere doğru dayandı. Solana hayvancımız yirmi altmış sekiz. Normal. Altın oralarda duruyor. Bitcoin yirmi yedinin altına birazcık sarkmış. Oraları normalleştirdi artık bizim için.
B N B üç yüz onlarda, üç yüz üç yüz on arası gidiyor. Ethereum bin sekiz yüzlerde, G S T'miz sıfır on beş. Oo, G S T iyice düştü. Hep diyorum ya size bütçe ayıranlar G S T ile uğraşmayın diye. O yüzden işte gördüğünüz gibi sıfır yirmilerden sıfır on beşe. G M T de düştü ama en azından G M T biraz daha gelecek vaat ediyor. Walken hayvancımız, sen ne geziyorsun oğlum oralarda yirmi yedilerde falan. Adam gibi artık en az bu herhalde ben şöyle düşünüyorum otuzlara falan yirmi beş otuz aralığına sabitleyecek kendini gibi gözüküyor. Yapacak bir şey yok. Bir şekilde içerideyiz. Buradan da böyle devam edeceğiz. Yani sadece şey değil arkadaşlar. Hani bu, e, Aurora'ya veya Legend of Constellation'a diyoruz ki kesinti gelebilir. Adamlar dükkanı kapatabilir falan ama işte mesela Walken'a yüklü giren bir adam atıyorum sıfır elliden girdiyse oradan Walken aldıysa sıfır elliden sıfır virgül sıfır beşten bahsediyorum. Bir sürü Catlet aldıysa al adamın yatırımı yarıya indi. Öyle de düşünebilirsiniz. Birçok uygulamada bu risk var. Mesela pozisyon açıyorsun mesela. Biz bin beş yüz dolar fazla gibi diyoruz ama aranızda büyük bütçesi olanlar da var biliyorum. Bir pozisyon açıyorsun kaldıraçlı maldıraçlı bir likidasyona uğrayan gidiyor üç beş bin dolar en az. Ka- şeyine göre artık pozisyonun büyüklüğüne göre. Ee, o yüzden bin dolar, bin beş yüz dolar, yüz dolar, üç yüz dolar artık bu, o, bu işlerle ilgileniyorsan fazla da büyük rakamlar değil artık diye düşünüyorum. Ya da senin için büyükse sen herkes kendine göre arkadaş. Bütçeni ayarlayacaksın, riskini ayarlayacaksın, gireceksin veya girmeyeceksin. Neyse dostlar, spontane gelişen bir videomuz. Ee, son anda kayıt tuşuna bastık ve videomuzu yaptık. Zaten normalde de bir içeriğe bağlı, bir şeye bağlı yapmıyoruz da. Ha diyorum bir çıkayım video yapayım. O kafada değildim. Yine de artık alıştık. Sizler de alıştınız. Video yapmadığımız zaman soruyorsunuz. Sağ olun, bizi düşünüyorsunuz. Alıştık diyorsunuz. Video nerede diyorsunuz. Bu da güzel oluyor. Hoşuma gidiyor. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Görüşürüz.